Hoş geldiniz arkadaşlar. Elimde gördüğünüz muhabbet kuşu. Bir önceki videodan hatırladığınız muhabbet kuşu. Yani gördüyseniz hatırlamışsınızdır. Şakir mavi kuşu, yani mavi muhabbet kuşu. Ee, üçüncü kafes, yani üstteki beyaz e, sürgü, sürgülü kafesin e, sahibi Şakir. İlk ona kafes almıştık. Yanındakini e, yaklaşık bir, bir buçuk sene önce aldık. E, üretelim diye balkona kapatmıştım işte, hiç ilgilenmiyorum, yani ilgileniyordum da e, hiç salmıyordum çünkü üremesi için e, salmamanız gerekiyormuş, yani muhabbet kuşunu besleyen pet shop'lar e, salmayın diyordu. Daha sonra bugün saldım zaten, e, bir türlü yavru alamadım. Yavru alsam bile beş gün sonra ölüyordu. Yumurtadan bir, bir tanesi çıktı. O da e, dört gün sonra öldü. Ya açlıktan ya da hastalıktan. O yüzden de salayım dedim. Hem de size e, video çıkmış olur. Aynayı çok seviyor. Aldığımda ısırıyor hatta. Geliyor peşimden. Bunu eğitimli almıştım. Yani eğitimli olduğunu bilmeyerek aldım. Çünkü e, peşo gittim ve insan görünce e, paytak paytak sevimli sevimli yürüyordu. Daha sonra aldık bir heyecanla. Daha sonra eğitimli çıktı şansımıza. Şu an beş, beş buçuk yıldır e, Şakir'e bakıyorum. Çok sevimlidir ama ısırınca felaket acıtır. Ayna onun her şeyidir. O yüzden de aynayı e, kafese hiç e, sokmuyoruz. Eş aldık, eşiyle e, yavru yapsınlar diye. Bir türlü e, yumurtası oluyor da bir türlü yavruları olmuyor. Diğer oyuncaklardan korkuyor. Çünkü onları daha bugün koyduk. Şimdi bunlarla bir oynatalım. Gel. Gel. Şşt. Şşt, gel. Şakir gel. Gel. Aynayı koymamın sebebi yere koyunca direkt e, her tarafı geziyor, uçuyor. Size daha iyi göstermek için aynayı koydum. Şimdi bunu alalım. Toplarını bırakalım. Gel. Yaklaşık aldığımdan e, bir buçuk yıl önce e, topun peşinde gidiyordu. Şimdi hiç gitmiyor çünkü üretime ayırdığımdan dolayı, yani yaklaşık iki, bir buçuk iki yıldır e, hiç salmadığımdan dolayı e, toplarını unuttu. Aynayı hiç unutmadı çünkü onu daima karşısında canlı birisi varmış gibi e, seviyor yani aynayı. Akıllı yemliği var. Belki görmüşsünüzdür önceki e, videoda, Muhabbet Kuşu e, adlı videoda.
Üst kattaki beyaz e, kafes onun. E, ona e, akıllı yemliğine çok ilgi duyuyor. Kusuyordu. Kustuğundan dolayı e, yeni e, bir tane eş alalım dedik, aldık. E, yumurtası oldu da hiç e, üretemedik yani. Bir türlü e, yaşatamadık. Beni çok feci ısırıyor. Eve alışkın. Uçmayı seviyordu. E, bir buçuk yıldır falan e, hiç uçurmayınca e, kendisi bir e, uçtu. Yakalayamıyoruz yani. E, kilolu biraz. Hoş geldiniz. Şimdi Şakir var. Bu gördüğünüz muhabbet kuşunun adı Şakir. Ben bunu beş altı, beş buçuk altı yıl önce almıştım. Geldiğinde eğitimliydi. E, şimdi eğitimlerini görelim. Gel. Parmağı çıkıyor. Aynaya çok bayılıyor. Şu an temizleniyor. Aynayı aldığımızda kızar çünkü çok seviyor aynayı. O yüzden kızar. Ee, benim elimi ısırdı aynayı aldığımda. Bu muhabbet kuşunu bize eğitmedik ama eğitimcimizin anlamına gelmiyor. Bir tane e, tekli e, kafes, yani tek muhabbet kuşu var. O dişi. Misafir adını koyduk. Onu e, isterseniz bu videoyu beğenirseniz onun eğitimine geçeriz. İnşallah eğitebiliriz. Yani eğitim videosu e, çekip de eğitememezlik e, olmazdır inşallah. Dişi olduğundan e, erkeklere nazaran daha zor eğitiliyor. Çünkü eğitimi biraz zor. Hiç bilmiyorsanız erkekten başlayın. Çünkü erkekler insana daha cana yakın. Hem erkekler konuşabiliyor diyorlar da yani bunlar e, konuşamıyor. Sizi tekrar ediyor. Tekrar ettiğinden dolayı yani konuşma muhabbeti yok. Dişiler üç tane kelime e, tekrar edebiliyorlarsa bunlar altı, on, on beş e, tekrar edebiliyor. Yani sizin kabiliyetinize bağlı. Bir kelimeyi e, üç dört yüz, e, üç yüz dört yüz e, kere tekrar ederseniz o kelimeyi öğrenir. E, üstüne ilave eder, eder giderseniz hepsini öğrenir. Gel.
Hı. Eşiyle, eşi dışarıda, balkonda. O yalnız kaldı. Belki onu özlüyordur. O yüzden durgun. Gel. Aynayı çok sevdiğinden aynadan hiç kaçmıyor ama bu toplardan kaçıyor. Ben aynadakine zarar verdiğimi e, an düşünüyor böyle vurunca. Çünkü o bana zarar veriyor alma diye. Gel. Çok zekidir de e, sevdiği eşyaları e, alındığında e, zeki e, tutuyor. Çünkü bunu buraya da saklasam o gelip de gördüğü için gelir. Ama bunu saklasam e, hiç e, takmaz bile. Çünkü o bunları hiç sevmiyor. Bir hayvanın e, yiyeceği yemi, bir de e, göster ilgi gösterdiği eşyayı e, anlarsanız onlarla eğitilmesi daha kolaydır. Çünkü e, yiyeceği, sevdiği e, tarz yemi e, bulamadığınızda hiçbir hayvanı eğitemezsiniz. Ha, bu e, yemler e, rüşvet anlamına gelebilir. Çünkü yani onu e, o, gel dedim mi yem, yem veriyorsanız e, her geldiğinde yem bulacağı anlamına geliyor. Ama e, sevgi de gösterebilirsiniz. Her şey e, yem ya da rüşvet değil. Evet. Sevginiz daha çok pekişir. Elimi kanattı çünkü bu ayna yüzünden. Bunu saklayayım. Gel. Kaçıyor çünkü beni az seviyor. Yani bir buçuk yıldır onu e, hiç salmadığımdan, e, beni hiç görmediğinden e, unutmuş olabilir. Gel. Bunları haftada bir kere e, tüy bakımına uyguluyorum. Tüy bakım spreyleri var. Onları sıktım. Yani bir önceki videoda ilaçladım dediğim o tüy bakım spreyleri. Bu zamana kadar yani yaklaşık bir, bir buçuk haftadır neden video gelmiyor? Onu da e, sebebini açıklayayım. E, Cuma günü çektim. Yani Cuma günü e, yükledim e, muhabbet kuşu e, videosunu. O zaman e, yaklaşık bir iki buçuk üç civarlarında muhabbet kuşu gelmişti. E, aşağının aşağı komşumuzun e, camının önüne. Sokakta e, yani kaçmış evden. Onu yakalayayım e, istedim. Yakalayamadım, üzüldüm. O yüzden de video gelmedi, çekemedim. Tripod aldım. Tripodu e, yani tripodla çekiyorum. Hem denge dengesiz olmasın, elimle çekiyordum. Biraz sallantılar olabiliyor. Çünkü e, sabit e, tutacak olursa daha net e, çekilebiliyor.
Bunların e, hem eğitim videosu hem de nerede yaşadığına dair videolar gelecek. E, bu e, seriyi beğenirseniz, e, abone olursanız sevinirim. E, bu seriyi beğendiğinizi düşündüğümde daha çok e, muhabbet kuşu serisi gelebilir. Her videodan atmaya çalışırım. Siz yorumlara belirtirsiniz bu videoyu atın diye. Ben at yani çekebileceğim bir video tarzı ise çekerim. Çekemeyeceğim bir video tarzı ise çekemem. Yani insanlık hali. Her şey e, yani çektiğince kolay olmuyor. Muhabbet kuşum var. Yani papağan videosu isterseniz yani papağanı bu yani alamam. Çünkü muhabbet kuşuna e, ilgi göstermem lazım. E, papağanı aldığımda e, e, kıskançlık durumu olabiliyor. Hem ikisini e, salınca bunu öldürebilir, e, öldürebilir. E, bunu e, kıskanabilir. O yüzden de e, papağan videosu falan e, tarzı e, istemeyin. Yani çekebileceğim bir video tarzı olursa çekerim. Gel. Bu videodan önce e, bunu e, yakalamak için aynayı kullanıyordum. O yüzden e, akıllı yani. E, bunu e, çekmek için kullandığımdan dolayı e, yakalayacağımı zannediyor. O yüzden de temkinli ısırıyor. Bu muhabbet kuşlarında hangi e, vitaminleri kullanıyorum? Nelere dair e, bunu beslerken neleri kullandığımı e, merak ediyorsanız e, muhabbet kuşu eğitim videosunda e, gösterebilirim. Gösterebilirim. E, eğer ilgi gösterirseniz, beğenirseniz bu videoyu. Onun videosu beğenmenize bağlı. Yani beğenirseniz erken e, gelir, beğenmezseniz e, biraz daha geç olabilir. Ben bunlarda tüy bakım spreyi kullanıyorum. Hem e, bitlere karşı hem de e, tüylerini e, besliyor. Tüylerini güzelleştiriyor. Gel. Geldiğince gelmiyor da e, parmağınızı uzattığında geliyor. Bazı kuşlar vardır, geldiğince gelir. Bunun e, sahibi, benden önceki sahibi geldiğince gelmeyi öğretmediğinden dolayı geldiğince gelmiyor. Eşine sadık, yuvasına sadık. Kafesin içinde size ısırabiliyor. Çünkü e, kafesin içi onu onun evi. E, sizin evinize yabancı birisi girse, sizi e, götürse, siz de e, evinize sahip çıkarsınız. Ona yani evinize e, gelip de sizi e, alan kişiye siz de müdahale edersiniz. Bunlar da, da müdahale ediyor. Eli ayağı, ayağı var da eli olmadığından dolayı, kanatları olduğundan dolayı ısırıyor. Bunların e, ağız yapısı, dişilerinkisi daha feci e, ısırıyor. Bunlar biraz daha e, az ısırıyor. Çünkü dişilerin e, yumurtladığından dolayı yavrularını daha iyi koruyabilmeleri için e, güzel bir ağız e, ısırma şekli var. E, birden ısırdığı zaman e, yırtabiliyor, koparabiliyor. Koparma e, diye duymadım da e, deriyi aldım mı e, içi de e, gider yani. Köpek ısırı, köpek dişlemiş gibi olur. E, yuvasına e, elinizi soktuğunuz zaman e, görürsünüz ama sokmayın. Çünkü bunlar da bir can yani. Bunun e, yavrusuna, e, muhabbet kuşu yavrusuna bakamaz. Bakamayacağından hem siz onun e, vebalini e, çekemezsiniz hem de size günah olur. Videosun yani videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler.